Sivas'a Gidiyok Gardaş.
Kapı açılıyor. Saat şu an dörde on var. Uyku var mı?
Günaydın. Bu sefer nereye gidiyoruz?
Sivas. <laughs>
Eşim beş yıldır rüyalarında Sivas'ı görüyor.
Hayır, ben Sivas'ta Boğaz Köprüsü <laughs> gördüm.
Sivas'ta Boğaz Köprüsü görebilirsin çünkü
Sivas'ın başkenti İstanbul.
oradan da bir Kapadokya turu yapacağız.
Hadi bakalım.
Evet, e, Sapanca'da bir tesiste durduk. Molamızı verdik. E, işte çay falan içtik, kahvaltı ettik. Burada böyle yeşillik alanlar var. Sivas'a doğru, Sivas'a doğru gidiyor. Sivas'a doğru gidiyor. Bakalım bizi neler bekliyor Sivas'ta. Ankara'dan Sivas'a geçecektik direkt ama e, annemler falan Amasya'yı da görmek istediler. O yüzden Gerede'den ayrılıp Amasya tarafına geçeceğiz. E, Amasya'yı gezeceğiz. Oradan Sivas'a geçeceğiz. Bakalım nasıl geçecek yolculuk, göreceğiz. Evet, Amasya'ya geldik. Burada tarihi mağaralar var. Ben buraya yıllar önce gelmiştim. Şu yukarıda da kale var. Ee, en üstte. Şehzadeler şehri olarak geçiyor. İşte Yeşilırmak'ı görüyorsunuz. Köyümüze geldik. İşte arabayı boşaltıyoruz. on sekiz saatlik bir Amasya girdisi çıktısı yaşadık. Amasya tecrübesi bizim için çok kötü oldu. Bir daha Amasya'dan geçmeyi <laughs> düşünmüyoruz. İstanbul'a Sivas'a on sekiz. Bizim niye bütün yolculuklarımız çok <laughs> çok sıkıcı.
Aşkım Amerika'dan kısa sürüyor.
Kapatayım mı? Bir Sivaslı olmak uğruna. Yanıyorum bir yiğit uğruna. Burası Sivas. Yiğidin armağan olduğu yer. Evet, şimdi köyden Sivas'ın merkezine geldik. Buraları gezeceğiz. İnşallah buraları videoya çekebileceğiz merkezi. Senin söylemek istediğin bir şey var mı? Cık. Cık diyor. Evet, başka? Cık cık.
Burada çifte minarelerin yanında bir kafe var. Ee, çok güzel. Daha önce de gelmiştik biz buraya yıllar önce. Şimdi buraya girip bir şeyler içeceğiz. Evet, çifte minareli medresedeyiz. Ee, bin iki yüz yetmiş bir yılında Anadolu Selçukları tarafından yapılmış ve medrese olarak kullanılmış. Mimarının kim olduğu bilinmiyormuş çünkü o tablet kırıkmış. Burası da şu an çarşı olarak kullanılıyor, iç kısmı. Bayağı içeride takılar, hediyelik eşyalar bulunmakta. Evet, burada da e, Anadolu Selçuklularından kalma bir simitçi tezgahı görüyoruz herhalde. Çünkü Selçuklu amblemi var. Ee, işte bin iki yüz yetmiş birden beri burada simit yapıyorlar herhalde. yirmi yedi derece bir gram ter yok. Evet, çifte minarelerimiz bu şekilde. Burada da çarşı var. Ya gerçekten çok gelişmiş. Gördüğüm kadarıyla bunu araştırmak lazım tabii. Yapının arka tarafı yıkılmış. Geriye ön tarafı kalmış. Ama güzel korumuşlar. Ve Sivas'ın merkezi de gerçekten çok ciddi anlamda gelişmiş yani. Ben en son geldiğimden beri. Bak şu teras kafe var ya. Bu teras kafe her yerde var. Yani Mecidiyeköy'de var. Sivas'ta var. Antalya'da var. Kağıthane'de var. Her yerde, her yerin bir teras kafesi var abi. Evet, şu an Dipsiz Göl'e geldik. Ee, tabii görüntüsü normalde çok çok güzel de şu an biz günü kaçırdığımız için umarım daha güzel bir saatte çekeriz. Evet, şimdi Dipsiz Göl'ün e, şelalesine geldik. Şurada gözüküyor. Aşağı ineceğiz. Nereden iniliyor?
Onu. Oo. Bu ne oğlum? Bunu geri mi çıkacağız? Biri çıkarken ölmüş. Bu benim son videom olabilir.
Buranın nesi Sivas? Bayağı biz...
Burası Sivas. Sivas değil, Sivas.
Aşkım Sivas'ın Karadeniz <laughs> tarafı mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Adımları saya saya yolumuza çıktık. bir, iki, on, on bir, on iki, otuz dokuz, kırk, yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç, dört yüz üç, dört yüz beş, dokuz bin dokuz yüz doksan bir, dokuz yüz doksan, dokuz bin dokuz yüz doksan üç, dokuz bin dokuz yüz doksan dört. Aa, oha. Dipsiz Göl Şelalesi mükemmel doğasıyla bizi karşılaşıyor. Görüyorsunuz.
Çok güzel.
Anlatmaya gerek yok.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Babam görmüyorken bir cigara içeyim.
Son düzlüğe geldik.
<laughs> Son nefesini vermeden önce.
Oğlum, bu ne lan? <laughs> Yemin ediyorum. Plaket vermeleri lazım bana. Gezelim bakalım nasıl yerlermiş buralar. Sivaslı olarak bir görelim buraları. Balıklar gözüküyor çok net bir şekilde. Tabii kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle biraz bekleteyim. Evet gözüküyor. Çok net gözüküyor. Harika ya. Suyun rengi o kadar güzel ki yok gibi. Bu yol eskiden yokmuş. Yani e, bu şekilde bir yol yapılmamış. Bu şekilde korkuluklar konulmamış. Annemle babam yıllar önce geldiğinde burada bir patika varmış. E, tehlikeli bir şekilde yürülüyormuş yani burada. Mesela görüyorsunuz su mağaraları. Bu su mağaralarında Su magandaları, su ayıları yaşıyor. Aşağıda çöpleri olmadığı için bu tür şişelerini suya bırakıp suyun akıntısına kapılmasını bekliyorlar. Abi şu an Gökpınar Göleti'ne geldik. Yani ben böyle bir şey gördüm ama Sivas'ta bir şey hiç hayal etmemiştik. Şimdi Gökpınar Göleti'nde yunuslara bindik şuradaki. Çok güzel, gerçekten harika bir doğası var. Az önce ayaklarımızı soktuk. Buradan devam ediyor su. Şeye geldik. Malatya Somuncu Baba.
Darende'de. Aynen.
Darende'de Somuncu Baba Külliyesi, türbesi diye de geçiyor galiba. Ee, buraları bir gezeceğiz, gösterelim.
Bir de burada Tolma Kanyonu var. Aynen.
Güzel gidiyor, bayağı kültür gezisi oldu bizim için.